Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından bir soru. Şimdi bir tanımlama yapılmış. A'nın B bölümünden kalanı veriyormuş bu ifade. Örnek olarak göstermiş. 45'i 7'ye böldüğümüzde 3 kalanı verdiği için bu ifade 3'e eşit oluyor. Tamam. Buna göre demiş bu eşitliği sağlayan kaç farklı iki basamaklı, bak iki basamaklı x değeri vardır diye soruyor. Tamam. Şimdi bunların arasındaki eşitlik neyin eşitliği? Kalanlarının eşitliği değil mi? 40'ı, 64'ü ve 100'ü x'e böldüğümüzde kalanları eşit oluyormuş. Bu tanımlamadan bunu anlıyoruz biz. O zaman bunu bir ifadeye dökelim. Şöyle 40'ı x'e böldüğümüzde kalan k olsun mesela. 64'ü x'e böldüğümüzde yine kalan eşit olacak. O yüzden eşitliği ifade etmek için aynı değişkeni kullanıyorum. 100'ü x'e böldüğümde yine kalan k oluyor. Tamam. Şimdi güzel. Bu şekilde ama çok bir işlem yapamıyorum. Bunları bölme algoritması şeklinde yazarsam daha kolay bir işlem yapabilirim. İşte taraf tarafa bir şeyler yapma gibisinden falan. O yüzden bunları ben bir taraf tarafa yazayım. Taraf tarafa yazabilmek için de şu sonuçlarına bir değişken ismi verelim. Bu ekranda kayıp duruyor, tamam. Şöyle. Burası A olsun, B olsun, C olsun. Şu K, tamam. O zaman 40 eşittir X çarpı A artı K. 64 eşittir X çarpı B artı K. 100 eşittir X çarpı C artı K. Güzel. Şimdi burada taraf tarafa çıkartma yaparsak güzel şeyler olabilir gibi gözüküyor. Bir deneyeceğim. Şimdi şununla şunu çıkartalım. Zaten K'lar birbirini götürüyor değil mi? X çarpı B eksi X çarpı A eşittir 64 eksi 40'tan 24. Tamam. Sonra bununla bunu çıkartalım. X çarpı C eksi X çarpı A eşittir 60. Onun dışında bununla bunu çıkartalım. X çarpı C eksi X çarpı B eşittir 36. Güzel. Şimdi bunları bir ortak parantez alalım. X parantezine. X parantezine aldığında ne oluyor burası? B eksi A eşittir 24. C eksi A eşittir 60. Ve C eksi B eşittir 36. Şimdi ne diyor? Bu eşitliği sağlayan iki basamaklı kaç farklı x değeri vardır diye soruyor. Tamam. Şimdi bakıyorum. Bunlar çarpım durumunda değil mi şu anda? Ve x ile bir şey çarpılmış. B eksi A çarpılmış. C eksi A çarpılmış falan ve 24, 60 ve 36 sayılarını elde etmişiz. Şu 36'yı ortaya koysak daha iyi olurmuş da neyse çok önemli değil. Şimdi bunların aslında EBOB'unu bulacağız. Ya da en küçük ortak, yani ortak bölenlerine bakacağız aslında. Abi İki basamaklıdan başla. Mesela 10 bunları aynı anda bölüyor mu? Bölmüyor. Bak hatta yaz şöyle. Yani 24'e kadar gitmemiz yeterli zaten. 24'ten sonraki bir sayı bir işimize yaramaz. Çünkü 24'ü tam bölmez. O şekilde düşünebilirsin. Buradan x'in değerleri 10 olabilir mi? Hayır, hepsini bölmez. 11 bölmez. 12 böler. 13 bölmez. Bölmez. Bu da bölmez. Yani sadece 60'ı böler. 16 sadece 36'yı böler. 17 hiçbirisini bölmez asal sayı. 18 36'yı böler bir tek. Diğerlerini bölmez. 19 hiçbirisini bölmez. 20 60'ı böler bir tek. Onun dışında 21 hiçbirisini bölmez. 22 bölmez. 23 bölmez. 24 bir tek 24'ü böler. Diğerlerini bölmez. Dediğim gibi 24'ten sonra da bir şeylerin yazmanın mantığı yok. Çünkü 24'ü tam bölmez. Yani zaten hepsini bölen aynı anda bir tek 12 sayısı varmış. Yani x'in alabileceği değer 12'ymiş. Tamam mı? Yani bir tane değer varmış. Cevap bu kadar aslında. Yani burada sorunun zor kısmı ne sadece? Şu tanımlamayı doğru anlamak, şu şekilde bölmeye dökebilmek ve sonra bölme algoritması yaparak işte taraf tarafa çıkartma yapıp ortak parantez alıp işte x'in alabileceği değerleri bulabilmek. Olay bu. Bu da böyle bir soruydu.